Hep duymuşumdur. Büyük dostluklar hasımlıklarla başlar. Hakikaten de buradaki çoğu insanı hasımlık beslerken tanımıyordum. Tanıdıkça hepinizin iyi birer dost olduğunuza şahit oldum. O yüzden niyetiniz bizi onurlandırdı. Ömür bizim için kardeşten ötedir. Her ne kadar evin direği erkek dense de bizim evimizi ayakta tutan Ömür'dür. Onun isteğine bizim yok dememiz mümkün değil. Ama ben isterim ki böyle hayırlı bir günde herkesin rızası olsun. Siz gelmeden önce Behzat'a konuyu açtım. Behzat, benim rızam olmadan bu işe evet dersen o işten hayır gelmez dedi. Kendi adıma şunu söylüyorum. Ömür'le İlyas'ın evliliğinde bir mahsur yoktur. Şimdi Behzat da hepimizin huzurunda bu evliliğe razı olursa onlara mutluluk dilemekten öte diyeceğim bir şey yoktur.
Behzat, uşağım, biz e, sadece Ömür'e kızım demeye gelmedik. Aynı zamanda sana da evladımız demeye geldik buraya. Belli ki abin son kararı sana bıraktı. Hadi de diyeceğini.
Sağ olasın Hayriye Ana. Beni de çocuklarından ayrı bir yere koymadığın için. Hepinizin de yüzümden anlayacağınız gibi bu konuya çok sıcak bakmıyorum. Tabii ki bu kadar insanı incitmek ve bacımı üzmek istemem. O yüzden bu işin olması için tek bir şartım var.
Söyle bakalım neymiş senin şartın?
Herkes büyüğünü tanıyacak. Ben Ömür'ün abisiyim. Bu el öpülecek ki evlilik hayatı boyunca herkes haddini hududunu bilsin.
Behzat. Sen benim abimsin. Tabii ki elini öpeceğim. Bu evlilikte de bir ömür boyu da haddimi de yerimi de bileceğim.